Herkese merhabalar. Yeni nesil soru çözüm videolarıma tüm hızımla devam ediyorum arkadaşlar. Bomba gibi sorularla karşınızdayım İnşallah diyorum. Lütfen kaçırmayın. Konu anlatımını bilmiyorsanız konu anlatım videosunu izleyin önce. Tavsiye ederim. Hemen soruma geçiyorum. Şimdi arkadaşlar neymiş? Melis yukarıdaki düzeneyi hazırlıyor. İçinde hidroklorik asit olan kabın musluğunu açarak içinde demir parçası olan kaba yavaşça boşaltıyor. Bu arada kaba bağlı olan balonun şişmeye başladığını gözlemliyor. Aslında çok bir şey yok arkadaşlar. Ne yapmış? Demir parçası varmış şişenin içinde. İçine asit, değil mi? Hidroklorik asit koymuş arkadaşlar. Adından da anlaşılacağı göre asit koymuş. Demir koymuş ve balon şişmiş. Balon nasıl şişer? Gaz çıkmasıyla şişer, değil mi? Demek ki gaz çıktığına göre burada ne gerçekleşmiş diyoruz? Kimyasal bir tepkime gerçekleşmiş diyoruz. Buna göre hangileri doğrudur? Onları bulacağız. Kabın içinde gerçekleşen olayın kimyasal tepkime denklemi budur. Bu mudur arkadaşlar? Kimle kim tepkimeye giriyor? Asitle, evet bu asit kısmı doğru ama bu değil, değil mi? Demir parçası tepkimeye giriyor. Demirle ilgili bir şey vermediği için bu olmaz. Bir saniye. Bu olmaz. Asitler metallerle tepkimeye girdiğinde oluşan ürünlerden biri gaz haldedir. Evet, gaz halde asit metalle tepkimeye girmiş. Demirin metal olduğunu bilmemiz lazım tabii. Burada gaz açığa çıktığına göre evet gaz haldedir. Doğru. Asitler metal kaplarda saklanmamalıdır. Şimdi bunu nereden bileceğim? Ne alakası var? Değil mi? Burada metal kapla ilgili bir şey yok. Aslında çok alakası var. Asit burada neyi görmüş oluyoruz biz arkadaşlar? Asitin demirle tepkimeye girdiğini görmüş oluyoruz. Asit demirle yani metalle tepkimeye giriyorsa metal bir kaba koyarsam kabı eritir. Değil mi? Sonra asit ortalığa saçılır filan. O zaman buradan bunu çıkaracağım yani. Asitler evet metal kaplarda saklanmamalıdır olduğunu buradan çıkarabilirim. Bazen sorularda da genel olarak mesela bu doğru oluyor ama burada onunla ilgili bir şey vermiyor. Biz soruya göre bakacağız. Genel bilgiye göre değil. Her defasında hatırlıyorum. Soru bizden ne istiyor, tamam mı? Geçtim ikinci soruya. Bu ikinci soru güzel bir soru arkadaşlar. Çoğunun yanlış yapabileceği bir soru bence. Bakalım siz doğru yapabilecek misiniz? Bence soruları çözerken videoyu durdurun. Kendiniz bir çözün. Sonra çözümüne bakın derim ben. Şimdi bir öğrenci aşağıdaki düzeneyi kurarak deney yapıyor. Düzeneye R gazı verildiğinde, R gazı veriliyormuş, bir de T gazı veriliyormuş. R gazı verildiğinde hem X hem de Y çözeltisinin pH değeri düşerken T gazı verildiğinde hem X hem Y çözeltisinin pH değeri artıyormuş. Yani R gazı veriyorum. Hem X hem de Y pH'ı ne oluyor? Artıyor. T gazı veriyorum. Hem X hem de Y çözeltisinin pH, pardon, birincisinde düşüyor, ikincisinde artıyor. Evet, buradan R ve T'nin ne olduğunu şaptanadak bulabiliriz, değil mi? Bu deneyde kullanarak R ve T X çözeltisinin pH değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi neyin ne olduğunu bulalım önce. Aşama aşama yapalım sorumuzu.
Hangisi yazayım? Bunu yazayım. Şimdi arkadaşlar R gazı verdiğimde ikisinin de pH'ı düşüyorsa R gazı ne olmak zorunda arkadaşlar? Şimdi pH'ın düşük düşmesi demek ne demek? İlk önce tabii şunu bileceğiz. 7 olunca nötr oluyordu. 7'den aşağıya geçince asit oluyordu. 7'den yukarı gittiğimizde baz oluyordu. Düşürmek demek asit olması demek. O zaman R gazı ne diyorum? Asitmiş diyorum. T gazı da yükselttiğine göre yükselen, yani yüksek olan ne? Baz. O zaman T gazımız ne bizim? Baz diyoruz. T ile R ile T çıktı zaten. Şimdi peki X ve Y'yi nasıl bulacağım? Şimdi bakın işte asıl burada X ve Y problem. Bakalım bulabilecek misiniz? Şimdi bakıyorum R gazı asit olduğuna göre Y'den küçük bir değer olacak. Aa, bakıyorum 7'den küçük bir değer. Hepsi 7'den küçük. T gazı hepsi 7'den büyük, şu hariç. Yani baz olacak zaten. Şunu eleyeceğiz ki bu şu baz değil. Bakın 3 tanesi de duruyor hala. Eleyemedik değil mi? Şimdi arkadaşlar neye göre nasıl yapacağız? Burada tıkanabiliriz. Tıkanmayacağız. Çok basit aslında. Şimdi şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. İkisinin de pH'ını düşürüyormuş değil mi? Mesela bak şimdi dur. Mesela Denizli olsaydı X gazı diyelim ki 3. R gazını 3'e attığımda arkadaşlar düşürür mü? Düşürmez. Evet, istediğim asit ama düşürecek kadar asit. Bu zaten düşük. Düşürmez. O yüzden bak hemen D'yi de eledim. Gördünüz mü? Şimdi bakıyorum. Şuna bakalım. Evet bak 2 5'i düşürür. 9'u da düşürür. Tamam. Mesela R gazını X ve Y'ye attığımda 5'i de düşürür. 9'u da düşürür. 13'ü X ve Y'ye attığımda arkadaşlar ne olur? 13'ü X ve Y'ye attığımda X'i de yükseltir, Y'yi de yükseltir, değil mi? Evet. Bak şimdi bu oluyor, karşılıyor. B neden olmuyor? R gazı X'i düşürür mü? X R'den daha düşük. Yani burada neyi bulacağım biliyor musunuz? Evet, R de X de asit olacak ama R X'i düşürebilecek kadar asit. Yani R X'ten ne olması lazım? Küçük olmalı ki ikisini birden düşürebilsin. İkisinden de küçük bir şey olmalı. Anladık mı? İkisinden de küçük bir şey olan ne var? Adana'da var. T de yükseltebilmesi için ikisinden de büyük bir şey olmalı. O da yine A'da var. O yüzden arkadaşlar tamam, bakın çok püf noktalı, çok yanlış yapılabilecek ve bu ne denebilecek bir soru. Ama her soru yapılabilir. Sadece birazcık uyanık olacağız. Konsantrasyonumuzu bozmayacağız adına.
Evet, şimdi şöyle kaplı sorular da çok çıkıyor. Şurası okunuyor mu bilmiyorum ama ben size açıklayacağım. Buna göre yorumlardan hangileri doğrudur? Ali yaptığı deneyde farklı maddeleri özdeş kaplara koyarak yukarıdaki düzenekleri hazırlıyor. Daha sonra birinci kaba H2SO4 çözeltisi gözüküyor değil mi? İkinci kaba NaOH. Şimdi hemen bunların asit mi baz mı olduğunu yazalım ki. Değil mi? Soru çıksın. Neyse belki siz daha önce çözersiniz o yüzden. Ya da dur yazayım ya. Asit, NaOH neydi? Bazdı. Sonu OH bakın. Baz, asit. Üçüncü kaba NaOH. Ha bak OH yok ama istisna olan amonyaktı ve bu bir asit gibi gözüken neydi? Bazdı. Unutmayacağız bunları. Dördüncü şeyde hidroklorik asit kaba asit dökülüyormuş. Tamam. Kaptaki maddelerde gerçekleşen değişimi gözlüyor. Ali gözlemlerine dayanarak aşağıdaki yorumları yapmıştır. Hangi yorumlar doğrudur diyor. Tamam mı? Yani neyi gözlemlemesi lazım burada? Hangilerini gözlemlemiş ve yorum yapmıştır? Ona bakacağız. Şimdi birinci kapta demir var. Demir var, asit var. Birinci yorum. Asitler metal kaplarda saklanamaz. Ne alaka değil mi? Bakın bu metal kaplarda saklama olayı her ne hikmetse asit sorularında, örnek sorularda devamlı sormuşlar arkadaşlar. Bunu artık adımız soyadımız kadar bilmemiz lazım o yüzden. Ama ha sorudan da çıkıyor mu ona da bakacağız. Yani sorudan böyle bir şey çıkmıyorsa genel anlamda doğru olsa bile doğru kabul etmeyeceğiz. Sorudan çıkarabilir miyim? Evet çıkarabilirim. Bakın demire ben asit damlattığımda burada demirin eridiğini gözlemleyeceğim. Buradan da nasıl bir çıkarım yapacağım? Asitler evet metal kaplarda saklanamaz. Çünkü metal kabı da eritir o zaman. Kabını eritir o zaman değil mi? Buradan çıkarabilirim. Doğru. Bazılara çıplak elle dokunmak cilde zarar verir arkadaşlar. Bazı nereye damlatmış? Çıplak elle dokunmak cilde zarar verir. Şimdi evet bu doğru ama evet et. Şimdi elimiz et olduğuna göre baz da burada ete zarar verecek değil mi? Kuvvetli baz. O yüzden zarar verdiğini anlayabiliriz. Bazılar cam eşyalara zarar verir. Burada da yine bakın bazı cama damlatmışım ve genel anlamda bilgilerimi, yani tabii asit ve bazılarının özelliklerini bilmeniz gerekiyor bu soru yapmanız için. Bazılar camlara, asitler metallere zarar veriyordu değil mi? Camları aşındırıyor. Hatta bulaşık makinesi örneği vermiştik. Parlatıcı niye koyuyorlardı? Çünkü deterjanlar genel anlamda bazdı ve oradaki cam eşyaları böyle şey yapıyordu. Bardakları falan buğulaştırır. Reklamlarda falan var biliyorsunuz. Bazılarının zarar verdiğini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Burada da gözlemleyebiliriz. Mermer tezgahı üstünde limon kesilmesi mermere zarar verir. Mermere ne damlatmışım? Asit damlatmışım ve mermerin zarar gördüğünü buradan görebilirim. Buradan gördükten sonra da böyle bir çıkarım yapabilirim. Değil mi? Hepsi çıkıyor yani. <clears throat> Geçtim.
Bir tane grafik var ve grafik soruları da fix sorulan yeni nesil soru örneklerinden. Merve Trabzon'da bir yılda yağan yağmurların pH değerlerini ölçerek yukarıdaki grafiği çiziyor. Daha sonra araştırma sonuçlarını rapor halinde arkadaşlarına soruyor. Sorular soru sığmadığı için ben yazmadım şık olarak ama önemli olan soruyu yapabilmek. Bunlardan hangisi doğrudur onu bulacağız arkadaşlar. Şimdi bak burada neyi dikkatimi çekecek benim. İlk önce öncüle bakalım. Trabzon'da kış aylarında havaya karışan karbondioksit bu ve bu gazları yaz aylarına göre daha fazladır diyor. Şimdi nereden bulacağım arkadaşlar? Şurada bakın Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran diye gidiyor. Ve şurada pH değeri var. Asıl önemli olan nokta şurası. pH 5 ile 6'ya 6, 6,5 falan değeri üstünde bakın değişiyor. Buradan bakacağım şimdi. Ama hepsi 7'den küçük olduğu için her halükarda bakın asit değil mi? 7'den küçüklere asitik diyorduk. Ve şunlar da arkadaşlar asit olan, asit yağmurlarına sebebiyet veren asitlerdi. Trabzon'da kış aylarından havaya karışan gazları yaz aylarına göre daha fazladır. Bakalım nereden bileceğiz? Asitlik oranı artmasından. Asitlik oranının artmasını nereden bileceğiz? pH'ın düşmesinden. Ne zaman düşmüş? Bakın en düşük şurada bak Ocak ayında. Burada da biraz düşmüş Aralık ayında. Evet, kış aylarında havaya karışan Şubat'ta da biraz düşük. Bak şuralar gibi değil değil mi? Ocak, Şubat, Aralık'ta demek ki evet daha fazladır pH'ın düşük olmasından. pH'ın düşük olması ne demekti? Asitliğin çok olmasıydı. pH düşükse asitlik çoktu. 7'den küçüldükçe asitlik artıyordu değil mi? Bunu da unutmayacağız tabii. Trabzon'da yağan yağmurlar sadece, tabii ondan önce de bunların asit olduğunu bilmemiz lazım. Trabzon'da yağan yağmurlar sadece sonbahar ve kış aylarında asitik olur. Hayır, her zaman asitik. Neden her zaman asitik? 7'den küçükse arkadaşlar her zaman asitik. Daha çok asitik veya daha az asitik ama hepsi 7'den küçük olduğu için her zaman çok küçük de olsa asitik sadece olduğu için şunu yazayım ya. Bu doğru, bu yanlış. Trabzon'da fosil yakıtların kullanımının kış ve sonbahar aylarında arttığı söylenebilir. Fosil yakıtlardan dolayı bu asitik şeyler çıkıyor değil mi? Oradan bağlantı kuracağız. Kış ve sonbahar aylarında bu çoksa fosil yakıtlar da çok kullanılıyor demektir. Onlardan çıkıyor çünkü. Trabzon'da asit yağmurları sadece tarihi eserlere ve binalara zarar verir. Hangisi zarar verir? Sadece bunlara mı zarar verir? Buradan öyle bir şey nasıl çıkaracağım ki? Değil mi? Saçmalık olurdu. Yani hangisi doğru? 1 ve 3 doğru. Geçtim. Evet, bu da garip bir soru. Önce şunu mu çözsek acaba?
Neyse çözelim. Mahmut yaptığı deneyde KLMN maddelerinden oluşan çözeltilere mavi ve kırmızı turnusol kağıtlarını daldırıyor. Ve her bir, şimdi önce bir düz okuyayım sonra açıklayayım. Ve her bir turnusol kağıdının aldığı renkleri aşağıdaki turnusol çarkına yazı rengiyle yazıyor. Turnusol çarkının her bir bölmesinin zemin rengi o bölmedeki maddeye de daldırıldığından turnusol kağıdının rengini gösterirken her bir yazının rengi turnusol kağıdının aldığı rengi göstermektedir. <laughs> Eminim hiçbir şey anlamadınız. Arkadaşlar bunu işte yeni nesil soruların ana problemi. Yani böyle karışık bir uzun bir yazı ve biz bundan bir şeyler çıkaracağız. Burada siz durun, iyice bir okuyun, durdurun videoyu, iyice bir okuyun, anlamaya çalışın. Ben size burada ne anlattığını şimdi söyleyeceğim. Ne anlatıyor biliyor musunuz? Şimdi bunu yanlış anlayan biri nasıl farz edebilir? Şöyle farz edebilir. Şıklardan anlatayım. Buna göre ifadelerden hangisi yanlıştır? K maddesinin sulu çözeltisi H iyonu sayısı daha fazladır. Biliyoruz ki biz H iyonunun çok olması asit olması demek, değil mi? K maddesi mavi gözüktüğü için baz diyebiliriz, değil mi? Değil aslında. Burada ne anlatmış biliyor musunuz? Arkadaşlar soruyu çok iyi anlamak gerçekten çok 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 önemli. Bir de şunu bileceğiz önce, onu da hatırlatalım da. Turnusol kağıdı asit damlattığında kırmızı oluyordu, değil mi? Herkes biliyordur artık bunu. Turnusol kağıdına baz damlattığımızda da mavi oluyordu. Şimdi bu mavi diye K maddesini mavi diye atlamayacağız arkadaşlar. Burada onu söylemiyor. Yazı rengi var ya, yazı rengine bakacağız. Yazı rengine işte mavi daldırmış şunu. Yazı rengi hangi renkse turnusol o renge dönüşmüş. Yani buradaki yazı rengi asit oldu, kırmızı olduğuna göre kırmızıyı kim yapıyor? Asit. K, o zaman asit diyeceğim. Tamam mı? Bak çok karıştırabileceğiniz bir soru. Hemen atlamayacağız. Çok iyi anlayacağız soruyu, tamam. Kırmızıyı bak mavi yapmış. Mavi yazıyla yazılan renk o turnusolu hangi renk yaptığı. Soru da onu söylüyor. Mavi yaptığına göre o zaman bu baz. Bak kırmızıyı görünce asit diyebilirdim. Dikkat. Baz. Mavi mavi yapmış. Mavi mavi yaptıysa iki şık var değil mi? Baz da olabilir veya nötr bir şey de olabilir yani. Asit olmadı kesin kırmızı yapmadığı için. Kırmızıyı mavi yaptığına göre bu da baz diyoruz. Şimdi soruyu yapabilirim artık. Önümde hiçbir engel kalmadı. Hazırım. K maddesinin su çözeltisi H iyonu sayısı daha fazladır diyor. H iyonu sayısının fazla olması asit olması demek. Evet asit değil mi? K maddesi asit olduğunu bulmuştuk. Şunu yapalım. Doğru.
L maddesinin pH değeri 7'den büyüktür. 7'den büyük ne demek? Baz olması demekti. L maddesine bakıyorum. Evet, baz olduğunu bulmuşum. Doğru. N maddesi NaCl olabilir. NaCl ne? Tuz olduğunu bilmeyen yoktur herhalde. Ümit ediyorum ki. Nötr o zaman. N maddesi nötr, ya baz ya nötrdür demiştik bakın. Doğru. M maddesi sirke olabilir. Sirkemiz ne bizim? Asit olduğunu biliyorsunuzdur inşallah bunu da. M maddesi ne? Ama baz demişim. Olmadı. Cevabımız Denizli, gördünüz mü? Şurayı anlamak soruyu çıkarıyor arkadaşlar. Yani okuduğumuzu anlayacağız. Yapacak başka hiçbir şey yok. B ve C kaplarında sıvıların çeşidi belirlemek için hangisi yapılmalıdır? Şimdi A, B, C kabım var ve bunlarda neler varmış? KOH'ım varmış, NaCl'm varmış ve bu varmış arkadaşlar. Çözeltilerini koyuyor. Şişeler için etiket hazırlıyor. Ama etiketleri karıştırıyormuş. Yani hangisinde hangisi olduğunu unutmuş. Çok kötü bir şey değil mi? Ama çözümü yok mu? Var. Kaplara kırmızı turnusol, yani belirteç kullanmış tabii ki, herkesin başvuracağı gibi. O da belirteçlere başvurmuş. Turnusolu attığında sadece A kabında mavi renk oluyormuş. Gerisinde olmuyormuş. Ne yapacakmış arkadaşlar şimdi? Şimdi <clears throat> o zaman 3 kabında hangisinde olduğunu bilmiyorum ama birisinde illa KOH'tan dolayı, birisinde illaki bir baz var. Birisinde tuz var, nötr olan tuz var. Birisinde de asit olduğunu biliyorum değil mi? Birinde asit var ama hangisinde bilmiyoruz. Birinde tuz var, birinde baz var. Kırmızı turnusol attığında A maviye dönüşüyorsa mavi renk yapan neydi? Bazdı. O zaman A'yı bulmuş. A'mız baz. Yani KOH A'da. B ve C'yi bulacağım. Nasıl bulacağım? Şıklara bakalım. Onu soruyor zaten. C kabına bir miktar su eklenmelidir. Su ne alaka değil mi? Hiçbir işimize yaramaz. B kabına kırmızı turnusol kağıdı. Şimdi arkadaşlar B kabına bir dursun. B kabına mavi turnusol kağıdı batırılmalıdır. Ya da şöyle bak yorumlayalım. Kırmızı B kabına kırmızı turnusol kağıdı batırılmalıdır. B'ye kırmızıyı batırdım. Şimdi ne kaldı elimde? Baz gitti. Asit ve tuz var. Asiti <clears throat> kırmızı asit kırmızı turnusol kağıdını yine kırmızı yapacak. Ondan sonra tuz nötr olduğu için o da yine kırmızı yapacak. Bir şey bulabilir miyim? Bulamam. M kabına mavi turnusol kağıdı batırılmalıdır. Şimdi B kabına mavi turnusolu batırdığımda eğer bu asitse mavi ne olacak? Kırmızı olacak.
Mavi turnusolu nötr kaldı, bir de elimde tuz kaldı. Tuza batırırsam yine mavi olacak. Ha, mavi olursa tuz diyeceğim. NaCl diyeceğim. Kırmızı olursa asit diyeceğim. Buradan çıkarabilirim. Bakın çıktı soru. Yani evet. Bu ne yapmış? Ha, tabii bilmiyoruz. O yüzden yazamam. Tamam. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Yeni nesil sorularıma devam edeceğim. Her konuyla ilgili çekmeye çalışacağım. Abone olmayı unutmayın. Videoların devamını istiyorsanız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.